Niyet ettim Allah rızası için YouTube videosu çekmeye. Herkese selam arkadaşlar. Hola. Ara ara diyorum ki İspanyolca konuşayım. <laughs> Hani çok biliyormuşum gibi İspanyolca konuşayım diye ben kür. <laughs> Kür bu arada yalan demekmiş Lubunca'da. YouTube'da bir tane kanal var. Orada Lubunca dilini öğrendik birazcık. Nakkatirika. Nakkatirika bu arada tüysüz demek. İşte kür yalan. Babilov naşlamak var. Babilov naşlamak ne olabilir sizce yani? Hani öyle bir şey ki hani aklın ucundan geçmez. Tahmin bile edemezsin. Babilov naşlamak osurmak demek. Yani nasıl bir ilişki? Şimdi öğle arasına girdim. Çok uzun zamandır YouTube'a video çekmiyordum. Masaya oturdum ve eski YouTube videolarımıza falan baktım. Şeyi çok özlemişim. O karantinada 120. günümüz vardı. Böyle mutfakta pandemi devam ediyor falan hala da. Kahvaltı süreci falan bu sefer defile olmayacak. <laughs> Dedim ki birlikte sizinle kahvaltı yapayım dedim. Ya hem bir konuşmak istedim. Neden bilmiyorum. Böyle içimi falan dökmek istedim. Sezoş'ta ben de 2 tane yumurta yiyoruz. Yumurtamızı koyuyoruz. Kaynattıktan sonra 10 dakika kadar bekletince tam kıvamında çok <laughs> güzel bir yumurta oluyor. Şimdi yumurtalarımızı koyduk. Dolapta olan yiyeceklere göre salatalığımızı, domatesimizi çıkartıyoruz. Bu arada kamera alacağım. Para biriktiriyorum. Ya da umuyorum ki bir kamera alıp görüntü kalitesinin çok daha net olmasını <laughs> sağlamak istiyorum. İşte dedim ki video çekeyim ya. Yani seviyorum. Editlemesi bile keyif veriyor yani. Çünkü İş senin işin, anladın mı? Yani tamam, bunu şu an iş olarak bakmıyorum ama yine de hani belli bir şeyi planlıyorsun ve sen yapıyorsun. Başka hiç kimseye bağlı olmadan kendine sorumlusun burada. O yüzden bu nokta hem daha keyif verici hem de daha hevesle çalışmana yarıyor. Bu arada benim şöyle bir takıntım var. Zeytinler çift sayıda olmalı. Ya da tek olacaksa da 5 gibi olmalı. 7 olamaz mesela.
Bu arada video çektiğim için asla ve asla dakika tutmadım şu an. O yüzden ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Bu arada şey de yapmayı planlıyorum. Spora başladım sıkı bir şekilde tekrar yazın verdiğim bütün kiloları üstüne bir de artı 2 ekleyerek geri aldığım için spor rutinimi vesaire de çekmek istiyorum ki hani o farkı birlikte görelim. Ulan bir yerden bir şöyle diye para bıraksalar da diye koşa koşa kamera alsam. Yumurta olmuş mudur ya? Bu arada gün içinde çalışırken ruh emiciler gelip sanki mutluluğumu emdiği için kendi mutluluğumu bulmak adına spor okey beni çok motive eden şeylerden bir tanesi. Ama ikinci olarak sulu boya seti almayı planlıyorum. Yani çok böyle sevecekmişim gibi. Gerçi elim hiç yatkın değil. Ama denemek istiyorum. Ben de şöyle bir şey oluyor. Bir şeye başlayıp onu başarılı bir şekilde sonuçlandıramazsam benim motivasyonum dehşet derecede kaçıyor. Benim onu tam anlamıyla hiçbir şey mükemmel değil ama mükemmele yakın bir şekilde tamamlamam, başarmam lazım. Daha da motive olmam açısından.
Few moments later.
Bence olmuştur bunlar. Kapatıyorum. Geldik son aşamaya. En sevdiğim baharat kullanmayı çok seviyorum yemeklerde ki zaten çok da güzel tat katıyorlar. Önce poquito tuz. Zeminden dolayı döküp dökülmediğini asla görmüyorum bu arada. Poquito tatlı biber. Salona geçelim. Evet. Geldik efendim. Sıra geldi kahvaltıdan önce B12'mizi evet içmeye.
Aa, unuttum lan.
B12 çok önemli. Dil altına sıkıyorsunuz kahvaltıdan önce. Kahvaltıdan sonra ne yapsak acaba? Size duru bir enerji sunmayı çok isterdim sunabilmeyi. Ama ne yazık ki öyle bir enerjim yok. Daha gümbür gümbür bir <laughs> enerjim var.
Ne güzel işte.
Ama mesela bazısı da sakinlik.
Enerjik insanların hastasıyız.
Düşünsenize şuraya bir disko topu astığımızı. Aman diyeyim, aman diyeyim. Bu apartmandan şutlanmamıza son bir ay mı iki ay mı?
Son.
Ama onu takarsak anında şutlarlar zaten de. Evet, kahvaltımızı da bitirdik.
Bay bayın arkadaşlar.
Öğrencilik güzel şey.
Geziyoruz, tozuyoruz.
Gez gezebildiğin kadar.
Tabii. Bay bayın efendim.
Hani bana bay bay. <laughs> Ne?
Anahtarımı almadım galiba.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Kaçta gelirsin?
Caddede olacağım. O yüzden geç kalmam.
İyi, tamam. Bye bye. Şişem nasıl? Damacana. Minik damacana. Susamışım. Ve şimdi bitki çayımızı yapalım. Şeyi düşündüm. Yiğit'le paylaştığımız videoyu izledim. Ve yani dedim ki hani tamamıyla hani %100'ü değil ama izlenir yani. Ben dedim bu insanları izlerim. Enerjilerini sevdim, tatlı görünüyorlar. Yani dış gözle bakmaya çalıştım. Ve sonra dedim ki ya işte devam et. Ne olacak ki? Zaten aslında durma sebebimiz de şeydi bizim. Hani herkes evde, hepimiz evdeyiz ve insanlar artık evin içinde çekilmiş bir video görmek istemiyorlar. İnsanlar dışarıyı görmek istiyorlar. Zaten herkes bütün gün evde. Öyle olunca ya işte bir duralım, zaten kameramız da yok falan filan derken birazcık motivasyonumuz düşmüştü açıkçası. Ama ben bunu canlandırmaya geldim. Evet. Çayımızı da yaptığımıza göre, ıhlamurumuzu da yaptığımıza göre şöyle güzel bir çayımızı içebiliriz, sonra iş başı. Bu arada ben kahvede de çayda da suyu sonuna kadar kaynatmıyorum. Çünkü hani bana mı öyle geliyor, doğru mu yanlış mı onu da bilmiyorum ama suyu çok kaynatıp kahve veya çayın üstüne dökünce yanıyor mu gibi geliyor bana. Böyle tadı güzel olmuyor ve böyle sanki 70 derecede falan hani tutturup böyle çayın üstüne, özellikle kahvenin üzerine döktüğüm zaman kahve tam kıvamında köpürüyor böyle ve tadı daha iyi ortaya çıkıyor. O çok hoşuma gidiyor. Böyle paşa çayı severcilerden olduğum için birazcık sevilebilir sıcaklıkta gibi sanki. Çok iyi ya. Kahvaltının üstüne artık çok seviyorum yani. Umarım yararlıdır da. <laughs> Değilse üzülürüm çünkü. Bu videomuzun da sonuna gelmiş olalım. Tekrardan YouTube'a geri dönüşün ilk videosu sayıyorum ben bunu. Belki yine hani her hafta atabilecek şekilde video çıkarabilir miyim onu bilmiyorum ama elimden geleni yapacağım bu konuda. Söz veriyorum hem kendime hem yani izleyen sizlere diyeyim. <laughs> O zaman görüşürüz. Bay bay.